Geldi mi?
Henüz değil Sedat Bey, bekliyorum. Yoldaymış. Mesaj attı az önce.
Siz kimsiniz?
Aa, kusura bakmayın öyle pat diye oturdum. Ben Sancar Efeoğlu. Mavi'nin kocasıyım. Yabancı değiliz yani. Mavi ile buluşacaktınız değil mi?
Evet. Evet de kızım nerede? Ben onun geleceğini sanıyordum.
Mavi'nin acil bir çıktı da. Ben geldim. Bir mahsur var mı?
Yok. Yok.
Hey, konuşalım o zaman. Neredeydiniz bunca yıl?
Bir görseydiniz çocuklar, sanki sıcak bir rüzgar esiyordu konuşurken.
Melek. Tatlım. Hadi gel yatağa yatalım. Gel bakalım.
Öyle tatlı bir gülüşü vardı ki, değil çamura, kezzap kuyusuna dalarım Allah'ıma. O kezzap kuyusuna Kazım Baba. Bir görseydiniz çocuklar, sanki sıcak bir rüzgar esiyordu konuşurken. Buldu ama. Ne? Buldu mu? Ya ne sandınız ya? Ne de olsa eski kurtuz. <laughs> Bunlara da Türkiye Cumhuriyeti Bankkurtu derler. Vay! Bir görseydiniz çocuklar, sanki sıcak bir rüzgar esiyordu konuşurken. Öyle tatlı bir gülüşü vardı ki, değil çamura, kezzap kuyusuna dalarım Allah'ıma. O kezzap kuyusuna Kazım Baba. Çok...
Kızım, seni aramaya çekindiğim için yazıyorum bu mesajı. Öncelikle çok üzgün olduğumu bilmeni isterim. Sensiz geçen her an için pişmanım. Seni görmek için Bodrum'a geldim. Beni affetmen çok zor ama umarım bana bir şans verirsin. Baban Harun. Affedebilir miyim bilmiyorum ama sana bir konum göndereceğim. Yarın öğlen on ikide orada ol lütfen.
Mavi'nin çocukluk yıllarını kaçırdığım için, büyüyüp gelin olduğunu göremediğim için, en çok da zor günlerinde babası olarak yanında olamadığım için çok pişmanım. Eğer bana bir şans verirse bunların hepsini telafi edeceğim. Kararlıyım.
Kararlısın.
Evet.
<laughs> Kayınpeder ya. Bence sen var ya pişman değilsin ha. Ama ben sana pişmanlık nedir öğreteceğim.
Nasıl yani?
Hadi kalk gidiyoruz. Seni buraya gönderenlerle konuşacağız biraz da.
Ne münasebet. Ben sizle hiçbir yere gelemem. Beni zorlayamazsınız.
Onu bu sahtekarlığı kabul etmeden önce düşünecektin. Sana her şeyi ezberletmişler ama bir şey unutmuşlar. Hadi kayınpeder ya kalk kalk. Kalk gidiyoruz. Kalk. Haydi. Gel hadi gel.
Emin misiniz Mavi Hanım?
Evet.
Öyleyse buyurun sizi müdahale odasına alalım.
Son attığım mesaja da cevap vermedi bu herif ha. Ne yaptı acaba, buluştular mı?
Mavi yanında olduğu için yazamıyordur. Keşke adamlarımızdan birinin yanında gönderseydik.
O da çok şüphe çekerdi.
Heh, nerede kaldın babacığım ya gel. Ne yaptın anlat.
Ee?
Ya konuşsana be adam. Dilini mi yuttun?
Konuşamaz, konuşamaz. Ezberi bitti çünkü konuşamaz.
Sancar.
Sancar ya. Ben ne uğraştım? Kızımla uğraştım. Yetmedi şimdi mavi mi hedef aldın?
Yo. Benim hedefimde sadece sen varsın Sancar'cığım.
Sen ne istiyorsun lan? Mavi seni istemiyor işte. Ne istiyorsun?
Ben Mavi'nin ne isteyip ne istemediğini çok iyi biliyorum. Onun kafasını sen karıştırıyorsun.
Mavi'nin kafasına sahte babayla mı gireceksiniz ha? Hadi başardınız diyelim. Ben ne güne duruyorum? Ben anlamayacak mıyım?
Vallahi senin neyi anlayıp neyi anlamadığın zerre umurumda değil Sancar Efe. Benim derdim Mavi.
Bir daha karımın adını ağzına almayacaksın.
Sen bu mevzuyu nasıl çözdün? Mavi'nin gerçek babasına ulaştın değil mi?
Yapma be Faruk. Gömmüşler demek ha. Mavi babasının yaşadığını biliyordu ya. Çok üzülecek, çok. E şimdi nasıl söyleyeceğim Faruk ya? Çok üzülecek.
Mavi biliyor mu?
Lan ben sana bir daha Mavi'nin adını ağzına almayacağım demedim mi? Bak. Bak ikiniz de son kez uyarıyorum. Mavi'den uzak duracaksınız. Yoksa var ikiniz de. Son kez. Sen de birazcık gerçekçi oyna. Çok kasını duruyorsun. Geliştir biraz kendini. Olmaz böyle. Geliştir. Böyle olmaz. Geliştir.
Beceriksiz herif!
Benim ne kabahatim var? Sizin bilginiz eksikmiş. Adam oraya zaten bilerek gelmiş. Bana bakın. Beni ta İstanbul'dan buraya kadar getirttiniz. Vaat ettiğiniz parayı isterim, haberiniz olsun.
Para mı dedi bu?
Lan ne parası? Bir çuval incirim adam dedi zaten.
Lütfen, lütfen. Tamam.